YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kıymetli izleyicilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi sizleri böreğimin sesiyle baş başa bırakıyorum. İnanın daha öncesinde böylesine lezzetli bir börek yemedim diyeceksiniz. Hemen tarifime geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Öncelikle böreğimin sosunu hazırlamakla başlıyorum arkadaşlar. Bir paket kremam var burada. Uygun bir kabın içerisine kremayı ilave ediyorum. Kremanın markası hiç önemli değil. İstediğiniz ve dilediğiniz bir markayı kullanabilirsiniz. Üzerine bir çay bardağı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Sizler dilerseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Son olarak da bir şişe maden suyu ilave ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi böreğimin sosu sadece bu üç malzemeden ibaret. Fakat böreğin çıtırlığı ve lezzeti tamamen bu sosta saklı. Sizler de denedikten sonra bana hak vereceksiniz inşallah. Ee, şimdi sosumu tamamen birbirine karışana kadar gördüğünüz gibi çırpıyorum. Tarifim için toplamda beş adet yufka kullandım. Ee, öncelikle ilk yufkamı tezgahımın üzerine açıyorum. Hazırlamış olduğum sosu üzerine her tarafına gelecek şekilde, özellikle dipnot geçiyorum arkadaşlar. Bol bol sürelim lütfen ee, ki daha daha lezzetli olsun böreğimiz. Fırçayla hiç kuru yer kalmayana kadar gördüğünüz gibi e, sürüyorum. Şimdi yufkamı ikiye katlıyorum. E, tam ortasından kesiyorum. Sonra e, diğer parçayı bir kere daha kesiyorum. E, diğer parçayı da gördüğünüz gibi bir kere daha kesiyorum. Toplamda dört eşit parça olmuş oldu. Ben böreğimde kıymalı harç kullanıyorum arkadaşlar. Sizler dilerseniz peynirli ya da patatesli olarak da hazırlayabilirsiniz. Kıymalı harcın tam ölçüleriyle tarifini açıklamalar kısmına da ekliyor olacağım arkadaşlar. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz.
Kıymalı harcımı böreklerimin içerisine ilave ettikten sonra gördüğünüz gibi aynen bu şekilde iki kenarından kapatarak rulo halinde sarıyorum. Ee, çok basit bir tarif, çok pratik ama inanın şimdiye kadar denediğiniz hiçbir böreğe lezzeti gerçekten de benzemiyor. Ee, muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun diyorum. Eğer tarifimi sizler de denerseniz benimle yorumlarda paylaşmayı da unutmayın lütfen. Bu şekilde diğer denemek isteyenlere de e, örnek ve fikir olmuş olur inşallah. Hazırlamış olduğum böreklerimi bir kabın içerisine alıyorum ve diğer yufkalarımı da hazırlamaya geçiyorum. Az önce de söylemiş olduğum gibi toplamda beş adet yufka kullandım bu tarifte. Böreğin sosunu bol bol kullanmış olmama rağmen o kadar bereketli bir sos oluyor ki gördüğünüz gibi bir miktar daha arttı. Ee, kalan sosu da böreklerin üzerine tamamen e, güzelce e, sürüyorum arkadaşlar. Dilerseniz böreklerin üzerine susam ya da çörek otu ilave edebilirsiniz. Ee, böreklerim hazır şu anda. Pişmeye fırına gönderiyorum. iki yüz derece fırında iyice kızarana kadar pişiriyorum. Yaklaşık otuz beş kırk dakikada bu şekilde nar gibi kızardı. Böreğin piştikten sonraki görüntüsü de tam olarak bu şekilde. Ee, ısrarla denemenizi tavsiye ettiğim bir tarif. Gerçekten tek kelimeyle muhteşem bir lezzeti var. İnanın bir kere denedikten sonra tekrar tekrar yapmak isteyeceksiniz. Bir de hazırlaması çok pratik, e, malzemeleri de sayılı. Gerçekten çok az malzemeyle bu kadar lezzet, e, muazzam diyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip bir emoji olabilir ya da bir çiçek olabilir. En ufak bir yorum yaparsanız çok memnun olurum, çok mutlu olurum. Sizlerin görüşleri ve destekleri benim için çok önemli.
Burada sizler için ufak bir doku testi yapıyorum. Böreğimi bölüyorum ve sizlere iç malzemesini daha yakından göstermek istiyorum ve daha iyi görebilin istiyorum. Böreğin detaylı tarifini ölçüleriyle birlikte açıklamalar kısmına ekliyor olacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarımdan anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.